Virüsten dolayı 3 ay dükkanı açamayınca özlemiş herkes tavuk döneri. Saat 3 oldu ve neredeyse dönerim kalmadı. Kasada paraları sayarken bir çocuk yanaştı. Mini minnacık, güzel gözlü, tatlı bir çocuktu bu. Abi kaç para dedi. Yarım beş, tam 10 dedim. Ya çeyrek diye sordu. Anladım, o kadar parası yok. Dedim sende ne çıkar? Saymaya başladı. Ama 5-10 kuruş çıktı çocuktan. Koy dedim paraları şuraya. Sen geç otur masaya. Ustama seslendim. Yarım olsun, içine her şey konulsun, ayran da verin, azıcık da tabağa patates ekleyin. Küçük çocuk dönerini yerken küçücük ayaklarına baktım. Çıkarmış ayakkabılarını, ayaklarını birbirine sürtüyor. Anladım ki üşümüş, ısıtmaya çalışıyor. Bugün çok da yağmur yağıyordu. Mübarek kuru yer bırakmıyordu. Kendime bir çay söyledim. Müsaade isteyip yanına çöküverdim. Ayranı niye açmadın dedim. Param yetmez ki abi dedi. Namaz abdest ile tavuk döner ayran ile dedim. Açıverdim. İçti. Ne varsa bitirdi tabağını da. Doymadın sen, getireyim bir daha ne dersin deyince benim yıllardır aklıma gelmeyen o muhteşem şeyi duydum o mini minnacık çocuktan kulaklarımla. Elhamdülillah abi dedi. Nasıl duygulandım, nasıl duygulandım. Anlat bakalım. Nereden geldin, nereye gidiyorsun, niye sokaklarda dolaşıyorsun? Annem baban ne yapar, evin nerede diye sordum. Eli ile işaret etti çocuk. Evimiz orası işte abi dedi. Benim dükkanın tam karşısında araya sıkışmış eski bir ev vardı. Ama orası uzun zamandır boştu. Tabii biz açamayınca dükkanı 3 aydır görmemişiz. Bu eve birileri taşınmış. Annem işe gitti dedi çocuk. Evleri temizleyip gelecek dedi. Camdan 3 gündür beni seyrediyormuş. Kaç defa söylemiş annesine ama annesi hep olmaz demiş. Tabii yokluktan. Annesi, oğlum birkaç kuruş para biriktir ve biriktirdiğin paralarla git o dönerini al demiş. Ve o çocuk annesinin verdiği birkaç kuruş ile sabahleyin koşa koşa bizim dönerci dükkanımıza gelmiş ve o döner hayaliyle uyumuş. Babasını hiç bilmiyormuş. Resmi var, getireyim mi dedi çocuk.
Kim var şimdi evde dedim. Kimse yokmuş. Anahtarı da yokmuş. Ama kapı kapanmasın diye taş koymuş. Otur dedim burada. Çay da ısmarlarım sana. Annen gelince gidersin dedim çocuğa. Hem bak burada iş de çok bana yardım edersin. Ama önce sana bir ayakkabı alalım. Ayaklarını ısıtalım, olmaz mı? Aldım ayakkabısını. Baktım 33 numara. Vardım az aşağıdaki ayakkabıcıya. Döndüm dükkana. Giydirdim ayaklarına. Ama bir sevindi ki yürüyüşü bile değişti o mini minnacık yüreğin. Küçücük boyu ile masalarda olanları topladı. Neredeyse bize hiç iş bırakmadı. Bir gözüm onda, bir gözüm karşı tarafta. Ha tamam, annesi de geldi sonunda. Aldım çocuğu, hemen vardım yanına. Abla korkma dedim. Karşı tarafta dükkan sahibiyim. Bugün bize çok yardım etti senin o küçük tatlı oğlun, senin çocuğun. Müsaade edersen akşama hanımı alıp size gelmek isterim. Yüzüme bile bakamayan abla, buyurun abi dedi. Eşime telefon ettim. Bizim çocuğun kıyafetlerinden istedim. Akşam olunca vardık eşim ile o ablaya. Konuştuk, dinledikçe hem ağladık hem de huzur bulmuştuk. Kocasını çocuğu 3 aylıkken kaybetmiş. Aslında onlar da normal bir aileymiş. Ama hayat onları bugünlere sürüklemiş. Ev temizleyerek geçinmeye çalışıyormuş. Aklı hep evde bıraktığı çocuğunda kalıyormuş. Kimsesi de yokmuş. Ama gerçekten de belliydi o yokluk içerisinde. Tek odalı evde bir çekyat bir de halı vardı yerde. Bu eve taşınmış, kirası çok ucuz diye. Buzdolapsız ev mi olur? Bu çocuk televizyonsuz nasıl geceleri oturur? Yoktu valla. Bir önceki ev sahibi eşyaları kiraya saymış. Ancak öyle bırakmış. Çıktık evden. Eşim ile arabaya binince göz göze geldik birden. Akıllı telefonlarımızın tuşlarına basmaya başladık. Birkaç dostumuza ulaştık. Biri televizyon, biri buzdolabı ile yola çıkarken biz de onlara bol bol alışveriş yaptık. Sabaha çok güzel bir kahvaltı edilsin. Akşama da tencerede etleri pişsin. 2 saate her şey oldu. Dolapları doldu. Ben verecektim ama buzdolabını getiren arkadaş elime bir zarf tutuşturdu. O para da ablamıza birkaç ay umut oldu. Çıkarken evden bana söz verdi. Okullar açılıncaya kadar her gün bana yardıma gelecek, hem tavuk döner yiyebilecek hem de annesine harçlıklarını götürebilecekti o mini minnacık yürek. Şimdi mutlu ve huzurluyum. Bu gece rahat uyurum. Yarın da kısmetse dönerimiz şıp şıp akar.
Rızkımızın peşinden koşar. Geriye ne kaldı dilimde biliyor musunuz? Hepsini geçtim de bu olayların, karnını doyurup ayranını içince o mini minnacık yürek, o tatlı çocuk elhamdülillah dedi ya, ben de artık bundan sonra dönerimi yediğimde, ayranımı içtiğimde her gün Allah'ın izniyle elhamdülillah diyeceğim bundan sonra.